Kitabü'l-Hiyel. Kule dibindeki tamburlu kıraathanenin, çoğunlukla ariflerden, gün görmüşlerden, sohbet ve kelam ehillerinden olan ahalisi, asırların tüketemediği bu yorgun dünyanın binbir halini yad edip, onda kalan hoş ve nahoş sedalardan dem vururken, laf dönüp dolaşıp çoğu kez bir zamanların Yafes Çelebisi'ne gelirdi. Raviyanı ahbar ve nakilanı asar, kah hayretü minnet, kah nefretü ibretle şunları rivayet ve hikayet ederlerdi. Yafes nam bu Çelebi Tophanevi'ydi. Bedesten esnafı onun Saraçhaneli olduğunu, mahlasının da Seyfi olduğunu nice sonra tellallarla ilan ve defterlerde beyan etmişlerse de, sonuçta taşralı değil İstanbuliydi. Kazasker'deki Demirciler Çarşısı'nda Sultan Abdülaziz devri saltanatlarında bile onun adını hatırlayan ustalar çıkmıştı. Fakat hatırladıkları çehrelerine öfkeden kan hücum etmesinden belli olur, o anda kendilerine 100 kuruş bile verilse, meş'um saydıkları o ismi ağızlarına almazlardı. Bu öfkenin sebeplerine dair rivayetler muhteliftir. Kılınç dövme sanatında asrının piri kabul edilen Hacı Kadınlı merhum Deli Bekir'den ikinci kalfası Kul Rıza'nın naklettiğine göre Yafes Çelebi, daha ter bıyıklı, ayva tüylü, paluze tenli bir delikanlıyken kılınç dövme sanatına heves etmiş ve bunun için Demirciler Çarşısı'nda Zekeriya Usta'nın elini öptükten sonra çıraklığa kabul edilmişti. Örsü, çeliği ve körüğü usul vuran bir kudümcü gibi kullanmayı, kızgın demiri bir kadın gibi tavına getirmeyi, kılınç yumurtasını döverken efsunlu şarkıları uygun makamla okumayı, çeliğe öküz idrarında çifte su vermeyi ve kılıncı tizapla parlatmayı orada öğrendi. Mahareti kısa zamanda o kadar arttı ki, onun yaptığı bir yatağını kullanan 32. orta çorbacısı gazada hasmına hamayılı çekince, yani adamı sağ omzundan belinin soluna kadar ikiye bölünce, gelip bu muhteşem silahı döven ustanın elini öpmek istedi. Fakat karşısına Zülfikar'ın sırrına vakıf aksakallı bir pir yerine çıka çıka ayva tüylü bir civan çıktı. Sukut-u hayale uğrayan Yeniçeri, yastıklı bıyıklarını burduktan sonra ona kesesinden tam 41 akçe bahşiş ihsan etti. Olay tez zamanda duyulunca istikbal vadeden bu genci esnaf şeyhi görmek istedi. Delikanlı ustasıyla gidip bu yaşlı adamın elini öptükten 3 gün sonra yiğitler, ketüdalar ve bizzat şeyh huzurunda gülbankı Allah Allah çekilip peştemalı beline bağlandı, gediği bağışlandı, esnaf sandığından akçesi verilerek dükkanı açıldı.
Gel gör ki ne olduysa bundan sonra oldu. Yafes Çelebi'nin dükkanından önce Semai, ardından Sofyan ve nihayet aksak usulde çekiç sesleri duyuldu. Ardından böylece tam bir hafta geçtikten sonra, hem de bir mübarek Ramazan günü çarşının ustaları, kalfaları, ayakçıları ve hadsiz hesapsız amelesi tam da orucun başlarına vurduğu iftar öncesi saatlerde Yafes Çelebi'nin dükkanına tuhaf bir kılıncın asılmış olduğunu gördüler. Birdenbire hepsinin gözleri dönüverdi. Çünkü erbabı makası andıran bu tuhaf kılıncın nasıl kullanılacağını hemen anlamıştı. İki elle kavranan bu silahın kabzası çekildiğinde namlusu tıpkı bir makas gibi ikiye açılıyor, hamle yapan rakip kılıncı bu sayede karşılamakla kalmıyor, kabza itilir itilmez kapanan namludaki kancalar sayesinde onu yakalıyordu adeta. Böylece zapt edilen rakip silahı kırmak ya da hasmın elinden düşürmek için kılıncın ekseni etrafında çevirmek yetiyordu. Bu kepazeliği gören esnafın cinleri tepesine üşüşmüştü. Hele hele onların sert tepkilerine önceden hazırlık yaptığından mıdır, Yafes Çelebi'nin gürültüye pabuç bırakmadığını, dik kafalılık edip yine bildiğini okuduğunu gördüklerinde küplere bindiler. İçlerinden biri koşup durumu hemen şeyhe bildirdi. O sırada hamamda olan şeyh, Kethüda ve yiğit başlarını da yanına alıp çarşıya geldiğinde, kılıncı görür görmez yere yığılıverdi. Adamcağızın sol yanına inme inmişti. Ağız dalaşı bu nedenle arttıkça arttı. Bir peykeye yatırılan şeyh ona ahirette iki elinin yakasında olacağını söylüyordu. Neden sonra ondan yakınına yaklaşmasını istedi. Yafes Çelebi kendisine emredileni yapar yapmaz, yattığı yerden şeyh, geleneksel usulleri bırakarak bu mertlikle bağdaşmaz kılıncı er meydanına sokan kalleş ustanın suratına okkalı bir tokat patlatıp gediğini iptal etti. Örf ve adetlere karşı gelip zanaate bidat getiren Yafes Çelebi'nin peştemali belinden böylece çözüldü.